Çok para kazanmayı ve zengin olmayı kim istemez? Hatta bunu kısa sürede ufak bir miktarla yapabileceğinizi söylesek ne dersiniz? Keşke her şey bu kadar kolay olsa. Hisse senedi, forex, kriptolar. Son yıllarda birçok farklı yatırım aracı popüler hale geldi. Bu yatırımlardaki başarı hikayeleri birçok insanın ilgisini çekiyor. Dolandırıcılar da parasını yatırımla değerlendirmek isteyen insanlara hedef alıyor. Binlerce mağdur yatırım yaparken nasıl para kaybettiklerini Şikayetvar'da anlatıyor. Facebook'ta bir şirketin hisselerini satan yatırım firmasının reklamına tıkladım. Sonra iletişim bilgilerimi girdim. Türkiye ve Vietnam kodlu numaralar aramaya başladı. WhatsApp'tan yatırım ilişkilerine yönlendirdiler. on bin lira gönderdim. Türkiye'de veya yurt dışında bir şirketin hissesini alıp satmak için doğru yol bu değil. İşin doğrusunu anlatmadan önce dolandırıcıların insanlara nasıl ulaştıklarından bahsedelim. Yatırım dolandırıcılığındaki ilk adım dikkat çeken bir reklam yayınlamak. Bunun için genelde Instagram ve Facebook gibi sosyal medya platformları kullanılıyor. Reklamlarda gizli yatırım taktiği, devlet destekli yatırım veya yapay zeka destekli borsa gibi ilgi çekici ifadelere yer veriliyor. Mağdurun güvenini kazanmak için de kendilerini bu işin profesyoneli gibi göstermeye çalışıyorlar. Dolandırıcılar kimi zaman profesör, kimi zaman finans uzmanı, kimi zamansa yatırım danışmanı olabiliyor. Devlet kurumlarıyla yerli ve yabancı şirketlerin adını kullanmaktan da geri durmuyorlar. Aracı kurumlar dahil birçok site birebir taklit ediliyor. Yapay zeka ile üretilen bazı reklam videolarındaysa siyasetçilere ve ünlü isimlere yer veriliyor. Şikayetvar'da yaşadıklarını anlatan bir mağdur nasıl yönlendirildiğinden bahsediyor. A B D'li firmanın adıyla açılan sohbet grubuna katıldım. Onların adı geçiyor diye güvendim. Hisse alım satımı için uygulama indirmemi istediler. Fon aktarıp hisse aldım. Satış yapmam için altı yüz yirmi dört bin lira para yatırmamı talep ettiler. Ödemezsen parayı alamazsın dediler. Bir diğer şikayetçi ise bir cep numarasından arandığını, neler söylenerek ikna edildiğini anlatıyor. Beni bir kadın aradı. Söyleyeceği hesaba yedi bin T L yatırmamı istedi. Uzman rehber eşliğinde iyi para kazanacağımı söyleyerek beni ikna etti. Hatta yüz dolar da bonus vereceklerini söylediler. Parayı yatırdım ama şimdi çekemiyorum. Dolandırıcıların reklamlarında en sık kullandığı vaatlerden biri hisse senedi alımına aracılık etmek. Diğeri ise kısa sürede yüksek miktarda para kazandırmak.
Google'dan bir reklam gördüm. on milyara yirmi beş milyar kazandıracağız diye. Telefon numarasını bırakın dedi. Bir dakika içinde sizi arayacağız dediler.
Aradılar. Çankaya'dan arıyoruz dediler sizi. Beni bir başka birine yönlendirdiler. Ee, dediler sizin paranızı biz size e, uzman olarak size ayarlayacağız. Sonra paraları yatırdım. Ondan sonra e, param yani orada e, şu anda bir türlü çekemedim.
Diyelim ki reklamlara inandınız ve yatırım yapmak istediniz. Sizinle ya telefonla birebir iletişim kuruyorlar ya da bir WhatsApp grubuna alınıyorsunuz. Sonra size gönderilen linke tıklayarak sahte siteye kaydoluyorsunuz. Sisteme girer girmez sürekli artan rakamlar çıkıyor karşınıza. Örneğin bin liranız daha bir günde on sekiz bin liraya ulaştı. İkinci günün sonunda kırk üç bin lira cepte bile. Ekrandaki bakiyeyi görmek sizi heyecanlandırıyor. Hemen çekmek istiyorsunuz. İşte tam burada yeni kurallar devreye giriyor.
altmış yedi bin dolar lira paramız oldu. Yatırımda parayı talep ediyorum. Bana on bin dolar sigorta parası yatır diyorlar. Yatırdıktan sonra göndeririz diyorlar.
Kimi zaman mağdurların az miktardaki bakiyelerini çekmelerine izin veriliyor. Buradaki amaç daha fazla para için güven kazanmak. Dolandırıcılar bu aşamada gerçekten de para geldi demek sistem çalışıyor dedirtmek istiyor. Sonrasındaysa büyük miktarda para çekmeyi deniyorsunuz ve yalanlar peş peşe sıralanıyor. Kazancınızı çekebilirsiniz ama beş bin lira ödemeniz gerekiyor. Lot şartları tamamlanmadı, en az beş işlem gerekli. V I P hesaptasınız, paranızı çekebilmek için ortak hesap onayı gerekli. Bazı mağdurlar sahte yatırım şirketlerine inanarak çok yüksek miktarda para kaybetmiş.
İşlem yaparken dolandırıldım. Mağdurum, siz de mağdur olmayın. Yaklaşık altı yüz küsur bin lira param gitti. Şu anda halendir uygulama aktif. Para çekme talebinde bulundum. Para da çekemedik. Sizler de mağdur olmayın.
Yatırım dolandırıcılığında tehlikede olan bir diğer şey de kimlik bilgileriniz. Çünkü dolandırıcılar sizi yalnızca para göndermek için ikna etmiyor. Aynı zamanda bilgilerinizi onlara teslim ediyorsunuz. Kimlik numarası, kimliğin ön arka fotoğrafı, banka hesap detayları, bu liste uzayıp gidiyor. Para ve bilgilerinizi kaptırmamak için de bazı noktalara dikkat etmek gerekiyor. Yatırım yaparken mutlaka lisanslı resmi şirketleri tercih edin. Günde yüzde yirmi veya haftada beş kat gibi kolay kazançlara şüpheyle yaklaşın. Kişisel bilgilerinizi güvenilir olmayan kurumlarla paylaşmayın. Güvensiz ve bilinmeyen borsa uygulamalarını telefonunuza yüklemeyin. Sizi ısrarla arayan ve fırsatları kaçırmayın diye acele ettirenlere karşı temkinli olun. Birikimlerimizi korumak ve daha fazla getiri elde etmek hepimizin isteği. Ama bunu yaparken en büyük koz temkinli olmak. Aksi halde yılların birikiminin birkaç saniyede uçması işten bile değil.